Değerli izleyenler merhabalar. Bugün çok önemli bir dava dosyasıyla karşınızdayım. Dosyada taraf olan isimler birazdan anlattığımda olayın mahiyeti, dosyanın önemini biraz daha kavramak, kavramak mümkün olacaktır. Dava dosyası yakın zaman önce açıldı Bakırköy Asliye Ceza Mahkemesi'nde. Şimdi davanın şikayetçileri, davada üç kişi şikayetçi, bir kişi ise sanık konumunda. Şikayetçiler şunlar. bir. üç Kasım bin dokuz yüz doksan altı Susurluk kazasında hayatını kaybeden Abdullah Çatlı. Abdullah Çatlı ile ilgili biraz daha bilgiyi yayınımızın sonuna doğru sizlerle paylaşmak isterim. Abdullah Çatlı üzerinde hala çok konuşulan, çok tartışılan bir figür. Bahsettiğim Susurluk kazasında üç kişiyle birlikte e, Abdullah Çatlı da yaşamını yitirdi. Şimdi bu dava dosyamızda dediğim gibi üç kişi gittiler, savcılığa suç duyurusunda bulundular. Biz ölüm tehdidi alıyoruz dediler. Bu kişiler kimler? bir. Abdullah Çatlı'nın eşi Meral Çatlı. iki. Abdullah Çatlı'nın akademisyen kızı Gökçen Çatlı. üç. Abdullah Çatlı'nın damadı yani Gökçen Çatlı'nın eşi iş insanı Aydın Özen. Oldukça ilginç isimler. Sanık sandalyesinde ise, sanık konumdaysa Tufan S isimli bir kişi yer alıyor. Çatlı ailesiyle Tufan S'nin ilgisi ne? Alakası ne? Bunlar birbirlerini nereden tanıyorlar? Bu tehditlerin kaynağı nedir? Neden bunları ölümle tehdit ediyor? Sorusu ilk aklımıza gelecek olan soru kuşkusuz. Şimdi dava dosyasında ben inceledim. Tutanakları da okudum. Aile Tufan S ile şöyle tanıştıklarını anlatıyor. Abdullah Çatlı malumunuz yirmi yedi yıl önce hayatını kaybetti. Anması yapılıyor. Çatlı için düzenlenen anma törenlerinden birinde Tufan S de bu anma törenine katılıyor. Aile üyeleri de haliyle orada. Daha sonra Meral Çatlı ifadesini anlatıyor. Dayım aracılığıyla tanıştım diyor bu kişiyle. Fotoğraf çektirmek istedi. Yani belli ki Abdullah Çatlı'ya sempatisi olduğunu vesaire falan ifade eden genç bir isim Tufan S. Aileyle tanışıyor. Fotoğraflar falan çekiliyor. Şimdi daha sonra iş tuhaflaşıyor. Ailenin aktardıklarına göre. Yani dava dosyasında yürüyen e, ifadelerde yer alan ifadelere göre. Aile şunu diyor. Biz diyor bu kişiyle ayaküstü anma töreninde tanıştık. Ancak aradan kısa bir süre sonra geçtikten sonra bu kişi Tufan S bizleri defaten aramaya başladı telefonda. Fakat telefon numaralarımızı biz paylaşmadık. Telefon numaralarını nasıl e, elde ettiğini de birazdan anlatacağım. Çünkü iş insanı Aydın Özen onu e, ifadesini anlatmıştı. Diyorlar ki bizi gece gündüz arıyor. Sabah, öğlen, akşam, gece aralıksız. Şimdi başlangıçta normal bir takım hani konuşmalar yapıyor Diyor. Ama daha sonra iş tehditlere dönüyor. Gökçen Özen anlatıyor. Diyor ki bu kişi diyor bizi gece gündüz arıyor. Rahatsız ediyor. Bana diyor yani şahsıma küfür etti. Cinsel tacizde bulundu. Yani küfürlerle. Bunun ardı arkasına kesilmedi bu kişiyle ilgili. Dönüyoruz. Anne Meral Çatlı'nın ifadesi var. O da diyor ki beni de aradı diyor. Aynı ifadeler, aynı konuşma tarzı. Bana şöyle dedi diyor. Yarın kızını öldürmeye gelecekler diyor. Çok acayip. Yani bir genç Çatlı ailesiyle tanışıyor ve bu ifadeleri kullanıyor. Daha sonra Aydın Özen, o da dosyada şikayetçi tarafta, müşteki tarafta. Onun da ifadesi var. Aydın Özen de diyor ki yani normalde hani aradığında e, biz diyor eşimin babasının e, Abdullah Çatlı'nın anma töreninde tanıştık. Normal bir konuşma yapıyor. Nasılsınız? Hal hatır soruyor. Daha sonra başlıyor tehdit etmeye diyor. Anlam veremedik diyor. Şimdi e, bizim telefonlarımızı nasıl elde ettiğini biz doğrusu merak ettik. E, araştırmış, kendisi de araştırmış. Bu kişinin yani Tufan S'nin e, bir G S M operatöründe çalışan bir arkadaşı var. Çatlı ailesinin numaralarını bu şekilde elde etmiş. Hatta Aydın Se- Aydın Özen anlatıyor, diyor ki salt bizim numaralar değil. Yani salt üçümüz değil. Ailemizden başka isimlerin de başka kişilerin de numaralarını benzer bir yolla bulmuş ve tehditler, hakaretler. Şimdi bu kişi tabii yürüt, bu yapılan şikayet e, üzerine e, kişilerin ifadeleri alınıyor savcılık. Savcılık Tufan S hakkında bir iddianame düzenledi. Dava açtı. Tehdit ve hakaret, kişilerin huzur ve sükunetini bozma suçundan. Tufan S'nin de bu arada ifadesi var dosyada. Tufan S şunu söylüyor. Evet diyor, bu kişilerin diyor arandığı yani tehdit edildiklerini e, ifade ettikleri telefon numarası bana ait. Doğru. Ama ben bu bahsi geçen ifadeleri kullanmadım. Yani kimseyi ölümle tehdit etmedim, kimseye küfür etmedim, kimseye hakaret etmedim. Bu ifadeleri kendisinin kullanmadığını e, yönde bir savunması e, oldu şeyin, Tufan S'nin de. Davası devam ediyor. İkinci duruşması iki gün, üç gün önce e, yapıldı. Dava dediğimiz gibi yargılamaya devam ediliyor. Biraz olayın e, perde arkasına doğrusu biraz bakmaya çalıştık. Yani tehdit edilen kişiler Türkiye'de kamuoyunun bir bölümünün e, bildiği bir şahsiyetin ailesi. Yani Abdullah Çatlı'nın ailesi tehdit ediliyor. E, şimdi biraz baktığımda ya burada ne var? Bir menfaat temin etme yok. Amacı mı var? Bir şey mi istiyor? Bir talebi mi var diye baktığımızda bu yok. Yani bu bunu hem Tufan S çevresiyle ona tanıyan kişilerle de görüştüm. Abdullah Çatlı ailesinin avukatları da onunla da avukatıyla da konuştum. Onlar da böyle bir talebi olmadığını söylediler. Yani bu kişi arayıp da bir olur ya hani varlıklı e, özellikle Abdullah Çatlı'nın damadı Aydın Özen varlıklı biri. E, üç dört tane firması var önemli bir ölçekte. E, inşaat, geri dönüşüm, metal sektöründe faaliyet yürütüyor. Bir talebi olur, olabilir hani akla da o gelir normalde başlangıçta. Ama böyle bir talep yok. Fakat bu tehditler yapılmış yani dosyaya göre. Bununla ilişkin yargılamada e, devam ediyor. Bunu takip edeceğiz. Mahkeme nasıl bir karar vereceğini elbette ki takip edeceğiz. Bu arada tabii her iki tarafla da e, dosyayı inceledikten sonra her iki tarafın avukatlarla, Aydın Özen'le görüştüm. Onlar çok konuyla ilgili bir yorum daha değerlendirmede bulunmak istemediler. Biraz da durumun hassasiyetine hassasiyetine verdiler. Tabii yani konunun hassasiyetine binaen çok e, görüş vermek istemediklerini ifade ettiler. O hassasiyetin kaynağı da birazdan belki aktardığımızda biraz daha anlaşılabilir. Abdullah Çatlı'nın kimliği, kişiliği, e, buradaki önemi. Dolayısıyla durum hassas bir durum. Onu ifade etti açıkçası Çatlı ailesinin avukatı. E, sanığın da yani bir zarar görmesi endişesini taşıyorlar açıkçası. Çünkü bu konunun gündeme gelmesiyle birlikte. Dediğim gibi bu ilginç bir konu. Yani düşünün, özellikle bir dönem, yani doksanlı yıllarda, iki binli yılların başına kadar Türkiye'de en çok konuşulan kişilerden, figürlerden birkaçını sayın derseniz Abdullah Çatlı mutlaka ilk beşte, ilk üçte yer alırdı. Öyle bir karakter. Çünkü Türkiye e, Çatlı, Çatlı'yla, Çatlı'nın Çatlı gerçeğiyle, Çatlı'nın kim olduğu hususu dediğim gibi üç Kasım bin dokuz yüz doksan altıda Balıkesir'in Susurluk ilçesinde yaşanan bir trafik kazasıyla biz bunu gördük. İçinde dört kişinin olduğu bir Mercedes marka otomobil bir kamyon, yük kamyonunun altına girdi. Araçtaki otomobildeki dört kişiden üçü yaşamını yitirdi. Biri yaralı kurtuldu. Zaten olayın vehametini gösteren de otomobilde bulunan kişilerdi. Bir suç örgütü lideri olmakla, mafya olmakla, e, kontrgerilla e, mensup olmakla suçlanan, bir dizi cinayette adı geçen, adı karışan, işte Bahçeli Evler yetmiş sekizdeki yedi tip e, Türkiye İşçi Partili öğrencinin öldürülmesi olayın başta olmak üzere bir dizi olaya karışan Abdullah Çatlı. Bu arada ismi Mehmet Özbay kimliğiyle e, kimliği bulundu o kaza e, esnasında sonrasında. İkincisi düşünün Abdullah Çatlı. Otomobili süren dönemin emniyet müdür yardımcısı e, Hüseyin Kocadağ, Çatlı'nın arkadaşı olduğu ifade edilen Gonca Us isimli bir kadın ve D Y P Urfa Milletvekili Sedat Bucak. Otomobile bakın, içindeki kişilere bakın. Mafya, siyaset, emniyet bir araçta e, ve bir trafik kazasıyla bu gerçeklik ortaya çıktı. Dediğim gibi kazada araçta bulunan kişilerden üçü yaşamını yitirdi. Sedat Bucak yaralı kurtuldu. Daha sonra iyileşti. Ve Susurluk kazası tabii Türkiye siyasi tarihine, Türkiye toplumsal tarihine bir e, damga vuran bir kazaydı. Yani Türkiye siyasi tarihinin kilometre taşlarına bakıldığında Susurluk kazası bir mihenk taşıdır. Bu kazadan sonra e, ben o dönem lise öğrencisiydim. Muazzam bir toplumsal tepkiye yol açtı bu durum. Günlerce süren eylemler oldu. Medya, basın, televizyon, görsel medya, yazılı basın, o zaman internet medyası yoktu. Her gün bu konuyla ilgili yeni bir takım bilgiler, yeni bir takım belgeler, yeni bir takım ilişkiler ağını ortaya koyuyorlardı. Aydınlık için bir dakika karanlık eylemleri yapıldı. Uzun süre e, günlerce sürdü bu eylemler ve dediğim gibi E, devlet mafya siyaset ilişkilerinin e, gö- göründüğü, apaçık ifşa olduğu bir kazadan söz ediyoruz e, haliyle. Dolayısıyla Abdullah Çatlı böyle bir e, şahsiyet. Ancak e, bu kazanın üzerinde dediğim gibi yirmi yedi yıl geçmiş olmasına rağmen Abdullah Çatlı diye bir figür var, bir gerçeklik var. Seveni de çok, tartışmalı da bir isim muhakkak. Bu kişinin dediğim gibi ailesi e, hayatta, er, e, işte kızı özel bir üniversitede aynı zamanda Gökçen e, Çatlı dekan yardımcısı, e, damadı da dediğim gibi iş insanı, e, hali vakti yerinde insanlar e, ve bu kişilerle ilgili böyle bir dava söz konusu. Davanın seyrini takip edeceğiz. Bu konuyla ilgili gelişmeler olduğunda e, sizlerle paylaşacağız. E, bugünlük aktaracaklarımız bunlar.